Birlik, beraberlik. Sen ben yok bize. Biz olacağız. Takımımız çok güzel yerlere gelecek. Bak yine diyorum. Sahada birbirinize saygınız yoksa bize de saygınız olmaz. Yeri gelirse koşu cezası veririm. Yeri gelir top sürme cezası veririm. Hocanıza kızmayın, gücenmeyin. Ama ne olursa olsun disiplin, disiplin, disiplin. İnanıyor musunuz? Yapacak mıyız bu işi?
Yapacağız. Söz verirsiniz.
Sonuna kadar yapacak mıyız? Söz veriyor musunuz bana?
Söz.
Hocanıza gücenme, kırılmacı olmayacak. Yeri gelir suyacaksınız. Su cezası vereceğim size.
Abi.
Sakın sakın demeyin hocamız bizi sevmiyor. Sizin iyiliğiniz için. Siz bir şeyler yapacaksınız ki bize size gururlanacak.
İyi yerlere gelmeniz için.
İyi yerlere gelmeniz lazım.
Evet, tabii sizin geleceğiniz var.
Anlaştık mı arkadaşlar? Ne yapacağız?
Başarınız için.
Yap.
Sen ben yok, biz var değil mi?
Evet.
Takımımız şampiyon da olacak. Takımımızı güzel yerlere de getireceğiz.
Evet inşallah.
Hep birlikte. Destek olacak bize. Anlaştık mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
Ama futbol okuldur. Okulda insan ne dersi alır? Futbol dersi alır. Güzel terbiye dersi alır. Ben de bunu yapmaya çalışırım. Ve sizin geleceğiniz için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün eskilerden beri bak e, burada hocalar yok idi, gözlemciler yok idi. Bizim öyle bir şansımız olmadı. Allah'a çok şükür şu anda bizim gözlemci arkadaşlarım ve bütün kulüplerde çalışan arkadaşlarımla ben bağlantılıyım. Allah nasip ederse inşallah siz üstüne koydukça ben de sizi göndereceğim. Altın Ordu'dur, Gençler Birliği'dir, Ankara Gücü'dür, Çorum Spor'dur, buralara gideceksiniz.
İyi kulüplere gideceksiniz.
Yani emin olun buna. Hepinize teşekkür ederim.
Bir de bir şey diyeceğim hocam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Git Ronaldo düşünün ya da bir Buffon düşünün.
Evet.
Onlar da öyle sizin gibi sizin yaşlarda öyle geldiler.
Tabii.
Siz de çalışarak, ben yine diyorum size cezalı azim olacaksınız.
Azimli olmanız lazım. Evet.
Ve sahada örnek veriyorum.
Yılmayın.
Senin bir arkadaşın topa vuramadı. Gülmeyeceksin. Antrenman sonunda arkadaşına öğreteceksin bunu.
Hani bu yarın top gelecek.
Ne olursa olsun.
O halinize bir top vereceğim. Top futbol sadece ayakla oynanır mı? Göğüsle oynanır, ayak almakla oynanır, kafayla, akılla.
Ve beyin. Beyin. Topu heh.
Tamam yere gelecek diliniz, dizinizle stop edeceksiniz.
Aynen.
Ayak. Yani futbol sadece bir yönlü değil. Ona göre de üstüne koydukça ben her zaman bunu diyorum. Bak şu anda arkadaşlarım size her gün gelir izleyir dışarıda. Ve çoxunu da beğenir. Umarım ki o beğendikleri kadar da diğerkileri de aynı seviyeye gelsin. Ben söz verirəm onlara ben yardımcı olacağım. Zaten bunun için ben geldim buraya. Her şeyimi bıraktım, buraya geldim. Bu
Yaşasın Melekli Spor.